Merhaba arkadaşlar. Kendime dayak yapıyorum. Annemle beraber. Annem de burada. Yanımda annem de. O da yemeği yapıyor. Ben de salatayı yapıyorum. Ya.
Öyle değil. Böyle bak.
Nasıl anne?
Bak böyle aşkım, bana bak. Hı hı. Bak böyle bana bak, elime bak.
Annem de burada.
Görüyor musun bu şekil?
Görüyorsunuz kafasını <laughs> kafasından. Anne gelsene ya.
Hayır Ayaz'cığım. Böyle, tamam mı anne?
Koymak istemiyor anne.
Bu şekilde yaparsın, eline dikkat et.
Koymak istemiyor neyse.
Salatalarım burada. Eline dikkat et.
Salatalarım burada.
Salata küçülünce bunun içine, üstüne koy.
Ne yapıldı?
Salata küçülüyor ya, elin acımasın, öbürlerini yap.
Benim bir şey olmaz benim elime. Oo. Soğuyordu. Yine devlette kötü iş. Ben hiç yerinde yemedim ya hayatımda. Buna nasıl yerinde yiyor diye şaşıyorum. Ha bunu koyma ya. Sen yap.
Ayaz sakın.
Anne niye koymak istemiyor?
Hayır istemiyorum.
Niye anne?
Bu senin kanalın, benim değil anne.
Ya anne bir şey olmaz.
Ah.
Yine açtık koyuyorsun. Açtık koy yani.
Hadi devam et.
Abi ben son tekerken sen de 2 dakika hemen gösterip tekerim. Bunu mu kestik? O bir nerede?
Evet. Önünde anneciğim.
Hayır onu deme, o bir yerdeyken.
Rendeledim ya.
Hepsini mi?
Evet.
Bırakmadı.
Hayır.
Ben yine de yedirdim anne.
Oğlum burada ya anneciğim, al. Al al.
Onu demiyorum ya, küçük yeri. Ben yine de yedirdim biraz daha.
Tamam bitti zaten. Hadi Ayaz yok.
Küçük yeri yedirdim ya.
Tamam hadi bak ne kadar rendelemişsin. Hızlı ol ama biraz.
Nasıl böyle mi?
Ha işte gösteriyorum ama Ayaz'cığım şöyle.
Tamam. Ay yesem bir şey olur mu?
Hayır tabii ki.
Küçük bir ısırsam.
Hayır, bulaşık oluyor o.
Ha. Kokuyor. Anasını satayım.
Bak böyle ver. Bunu ben yapayım. Benim elime iyi bak. Bak. Tamam mı? Elime iyi bak.
Hadi ben gidip koyayım bir dakika. Sen orada sağdan bakıyorum.
Böyle. Tamam mı aşkım? Hadi devam et.
Sahte çöp haldeydi yani.
Şöyle.
Sahte çöpü yedim o tarafa.
Çöp Ayazcığım.
Bu çöp değil miydi ya? Ben çöp sandım. Çöp değilmiş. Çok benziyor çöpü. Ben de ağzımın altına attım hiç bakmadan ya. O yüzden çöp zannetmişim. Meğerse varmış içinde.
Değil.
Biz daha yapak bakayım. Oo iyi yapmışım. Dur ben buradan tutayım, siz koyun. Ne ya? İyiyim gitti. Buradan bütün kadınlara basaya diye çünkü bu ne? <laughs> Ay ya ya.
Tamam yeter anneciğim. Ben yaparım.
Tut lan tut abi. Elim ağzına bir dakika şey yaptım.
Onu da yanlamasına yap.
Bunlar ne?
Onu da bu şekilde yap bak.
Elim.
Bunu da küçüğe böyle yap.
Ha kayanını ne yapıyorum kayanını? Sen de yapamazsın, yiyeyim kayanını.
Al bunu anlatabilirsin ağzına.
Tamam. Annem de bu tutmuşlar, ne yapayım? Sayıyoruz. Dolabın kapağı da şu tarafta. Görüyorsunuz kapı tarafında. Annem de burada. Sakınmaz mı oynuyoruz satayım ya. Bir oraya. Bana başka bir yere gitsen. Ay. Bana da göstereyim bunu. Deyim bak oyun neye yapıyor. Ha bak ne kadar yapmışım.
Tamam anneciğim yap ama daha ben cacık yapacağım hadi.
Bakın arkadaşlar. Çok yapmışım.
Yemek olacak hadi.
Şey. İyi. Ayım gitti. Gerçekten bütün kadar basaya yiyorum. Ha dört tane top değil mi ya?
Hayır anneciğim. Neden bunlar dökülüyor Ayaz'cığım buraya?
Öyle.
Dökmüyorsun.
Mecburiyet.
Hayır.
<laughs> Oo.
Dökme, havaya kaldırma oğlum.
Aşağı döküyorum anne. İçine döküyorum. Daha çok olsun.
Tamam da havaya kaldırmadan dök.
Tövbe. Bu ne ya? Kabuk yapışmış. Ha ben bu sana ekmek arası yapar mısın?
Hayır. Çünkü yemek vakti yemek yenilir.
Sen niye yok vakti?
Yani bunu yemek istiyorsan vereyim.
Yok anne onu yemek istemiyorum.
Ben çünkü sen kahvaltıyı doyurucu yedin.
Onu ben sevmiyorum. Şey neydi o adı? Unuttum.
Bunu yere döküyor. Ben ne yapayım ya?
Siz yapayım.
Lazım.
Neyse bak ben burada değilim. <laughs> Tekrar. Bakayım şöyle. Böyle bir altıma atıyorum içinde. Bu da 5 kişiye yeter mi? Neyse devam edeyim. Yeter mi yetmez mi? Benden soruyorsunuz. Bak soruyoruz. Ha bunu ne yapayım? Yanımıza mı? Neyse. Bunu yaptı sonra ben bir tane altıma atayım. Annem söylese. Şunu yapayım da. Hizmet yapıyorum anneme bir de. Annem de burada film izliyor ya. Şey oldu okudu. Şimdi devam ediyor yapmaya. Şu an karıştırıyor. Sanki şey annem ne yapıyor, zeyt yapıyor. O da ciddiyim herhalde yani. Elime şöyle tayım. Tayım diyorum. Dokuyayım. Şu hem bunu doğrayayım hem de bunu dokuyayım.
Ne yaptın oğlum?
Su içtim.
Hı.
Bak şu tarafta bu da. Ben bunu doğattan sonra bakıdan yoğurmuş mu yaptık kayın biraz da kaydan. Tamam ya da bir. Ay ya. Şu anne, ben şu an doğuyor mu ya?
Ver orayı.
Kavramız da.
Hadi şöyle yaptım mı?
Ama o zaman bir tane yiyebilir miyim?
Niye? Hayır Ayaz'cığım, al burayı.
Annem hediye et.
Ters yapıyorsun oğlum. Ben de diyorum niye doğranmıyor?
Mutfağın şefi. <laughs>
Ha, bitti, al bunu da sıra at. Tamam hadi git. Teşekkürler. Eline koluna sağlık.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar. Hoşça kalın.